Merhaba Emmi dostları. Bugünkü videomuzda yeni asgari ücrete göre iki bin yirmi dört yılında maaş bordrosu hesaplamayı Excel yardımıyla anlatmaya çalışacağız. Olayı fazla uzatmadan direkt hesaplamaya başlıyorum. iki bin yirmi dört yılında uygulanacak brüt asgari ücret yirmi bin iki T L'dir. Şimdi arkadaşlar yüzde on dört S G K işçi payı, yüzde bir de işsizlik işçi payı kesintisi yapılmaktadır brüt ücretten. Hemen yasal kesintileri yapıyoruz. Çarpı sıfır nokta on dört yüzde on dört iki bin sekiz yüz T L S G K için yine brüt ücretin çarpı yüzde birini alıyoruz. iki yüz T L'de işçi payı yapıyoruz. Gelir vergisi matrahını bulmak için arkadaşlar brüt ücret eksi S G K işçi payı eksi işsizlik işçi payını çıkardığımız zaman elimize arkadaşlar on yedi bin iki T L olan gelir vergisi matrahı geliyor. Şimdi buradan sonraki işlemlerde gelir vergisi matrahının matrah toplamı önemli olduğu için buraya aynen alıyorum. Buna. Şu an on yedi bin iki T L. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında yüz on bin T L'ye kadar yüzde on beş gelir vergisi kesilecek. yüz on bin T L'yi aştığı takdirde yüz yirmi gelir vergisi kesilecektir. Şu an on yedi bin T L gelir vergisi matrahımız olduğu için biz bu kişiden matrah alıyoruz. Çarpı yüzde on beş gelir vergisi keseceğiz. Şimdi istisna tutarlarını ayrı göstereceğim. Çünkü asgari ücretin dışında işlem yaparken de bunu tabloyu kullanabilmeniz için. Şimdi arkadaşlar damga vergisi de neydi? Brüt ücret çarpı sıfır nokta sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz yani binde yedi, yedi. yüz elli bir nokta seksen iki T L. Zaten asgari ücretten işlemlerimizi yaptığımız zaman gelir vergisi istisna tutarı iki bin yirmi dört yılında iki bin beş yüz elli T L, damga vergisi de yüz elli bir T L olacaktır. Ancak biz bunları ayrı hesaplayalım. Dediğim gibi asgari ücretin dışında bir işlem yapmak isteyenler için. Şimdi arkadaşlar asgari ücretin gelir vergisi matrahı kaçtı? on yedi bin sıfır iki çarpı yüzde on beşimizi alıyoruz. Ne yaptı? iki bin beş yüz elli nokta otuz. Damga vergisi istisna tutarımız da brüt ücret olan yirmi bin iki çarpı sıfır nokta sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz dediğimiz zaman gene yüz elli bir nokta seksen iki. Şu an net ücreti bulmak için arkadaşlar biraz size uzun gelebilir ama ben dediğim gibi daha fazla işlem yapabilmeniz için böyle anlatacağım. Brüt ücret eksi S G K işçi payı eksi işsizlik eksi gelir vergisi eksi damga vergisi. Şimdi arkadaşlar bu kesintileri yaptıktan sonra istisna tutarlarını tekrar ekliyoruz. Gelir vergisi istisna tutarı artı damga vergisi istisna tutarı. Kapattığımız zaman gördüğünüz gibi on yedi bin iki T L olan net asgari ücreti bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde yirmi bin tekrar göstermek amaçlı yapalım. yirmi bin iki T L. Şimdi buradan tekrar brüt ücretin yüzde on dördünü S G K işçi payı olarak alıyoruz. yüzde bir işsizlik payı. Gelir vergisi matrahını bulmak için de brüt ücret eksi S G K işsizlik eksi işsizlik çıkardığımız zaman gelir vergisi matrahını bulmuş oluyoruz. Şöyle yuvarlarsak daha iyi olacak. Şimdi gelir vergisi matrah toplamı arkadaşlar bir önceki dönem artı şimdiki dönem. Yine gördüğünüz gibi otuz dört bin T L olduğu için gene yüzde on beş gelir vergisi alınacak. Gelir vergisi bulalım. on yedi bin çarpı sıfır nokta on beş. Damga vergisi ne buluyoruz? Şu an buraya kadar bulduğumuz arkadaşlar sadece asgari ücret için düşünmeyin. Normal bütün işlemler için kullanacağız bunu. Damga vergisi kesintisi diyoruz. yüz elli bir seksen iki. Şimdi bu dönemde arkadaşlar asgari ücret üzerinden bakarsak yine otuz dört bin yüz on bin T L'nin altında olduğu için yüzde on beş gelir vergisi istisna tutulacaktır. on yedi bin sıfır iki çarpı sıfır nokta on beş. Damga vergimiz zaten yıl boyu aynı olacak. Asgari ücretin üzerinden hesaplanacak. Çarpı yanlış yazdık herhalde.
Arkadaşlar pardon, on yedi bin iki değil brüt ücreti yazacağım ama net ücreti yazdığım için hatalı çıktı. Net ücreti bulurken tekrar gösteriyorum. Prosedürü sırasıyla brüt ücret eksi S G K işçi payı eksi işçi işsizlik payı eksi gelir vergisi eksi damga vergisi. Bunları çıkardıktan sonra o döneme ait olan istisna tutarlarını ekleyeceğiz. Arkadaşlar yine dediğim gibi yuvarladığımız zaman zaten on yedi bin iki T L çıkacak. Şimdi bütün dönem yirmi bin T L olduğunu brüt ücretin ona göre direkt yerlerine yazalım Aralık ayına kadar. on yedi bin sıfır iki. Şimdi arkadaşlar bunu zaten otuz dört bin şöyle yapalım. Şu buralarda zaten yıl sonuna kadar aynı olacak. Şimdi toplamı gidelim. elli bir bin, altmış sekiz bin, seksen beş bin, yüz iki bin, yüz on dokuz bin. Gördüğünüz gibi burası yüz on bini aştı. Şimdi buraya kadar diğer işlemlerin hepsi aynı arkadaşlar. Yani yapılacak kesintiler, istisna tutarları hepsi aynı olduğu için tekrar tekrar işlem yapmaya gerek duymuyorum ve hepsini yerine yazıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an için hangiye kadar? Haziran ayına kadar gelir vergisi oranı yüzde on beş olarak uygulandı istisna tutarı. Ancak Haziran ayından sonra yani Temmuz ayında yüz on bin T L'yi aşan bir tutar var. Onun için arkadaşlar o yüz on bin T L'yi aşan bu dönemi ayrı hesaplamamız gerekiyor. Ben orayı en sona bırakmak istiyorum. Böyle oraya bir şey yapalım en azından görmeniz için. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam yıl sonu Aralık ayında asgari ücret alan birisinin iki yüz dört bin lira gelir vergisi matrah toplamı oluyor. Yani iki yüz otuz bin liraya geçmediği için bu Temmuz ayı hariç Ağustos'tan itibaren yüzde yirmi uygulanacaktır gelir vergisi. Şimdi buradan yapalım biz normal işlemlerimizi. Çarpı sıfır nokta yirmi gelir vergisi. üç bin dört yüz lira gelir vergisi kesilecektir bu dönemde. Arkadaşlar damga vergisi değişmez. Çünkü zaten brüt ücret üzerinden alınıyor. Yani yıl boyu bunu hatta direkt yazabiliriz. Aynı yani yıl boyu. Şimdi istisna tutarları yine biz asgari ücret üzerinden yaptığımız için çarpı sıfır nokta yirmi. yüzde yirmi oldu artık arkadaşlar gelir vergisi diyelim. O yüzden gelir vergisi istisna tutarı da değişti. yirmi bin sıfır iki Bu da zaten şey değişmeyecek. Şimdi bizim elimizde gene zaten arkadaşlar yapalım. İsterseniz görün. Brüt ücret eksi eksi gelir vergisini düşüyoruz. Damga vergisini düştük. Şimdi gelirvergisiistisna tutarını ve damga vergisi istisna tutarını da eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi yuvarlama işlemi de yapalım. on yedi bin T L net asgari ücret gene kişinin eline aldı. Bundan sonra arkadaşlar gene hepsi aynı olduğu için geçmeyeceğim. Çünkü yüzde yirmi gelir vergisi kesilecek. Diğer dönemlerde bütün işlemler aynı yapılacak. Şimdi burada Temmuz ayında bir geçiş dönemimiz var. Yani bu dönem hem yüzde on beş hem yüzde yirmi gelir vergisi kesileceği dönemler var. Durumlar var. Bunun için arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. E, bir önceki şöyle parantez açalım. Diyorum ki yüz on bin eksi kaç paraydı bizim matrahımız? Kapatıyorum. yedi bin dokuz yüz elli T L'yi arkadaşlar, yani yüz on bin T L'ye kadar olan kısmı yüzde on beş gelir vergisi keseceğiz. E, şimdi arkadaşlar aşan kısım var bir de bildiğiniz üzere. Onu bulması da çok kolay. Ne vardı? on yedi bin on yedi sıfır sıfır iki ile eksi arkadaşlar şuradaki tutarı çıkarırsak dokuz bin T L'de kısımdan da yüzde yirmi gelir vergisi kesilecektir. Yapalım hemen kesintilerimizi. Bu tutarın çarpı yüzde on beşi, aynı şekilde bu tutarın çarpı yüzde yirmisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdiden toplamını da aldığımız zaman ilgili dönemde üç bin doksan bir T L üç bin nokta doksan bir T L arkadaşlar gelir vergisi kesilecektir. Damga vergisi zaten brüt ücret üzerinden olduğu için değişmeyecek. Bunu da biz yerine yazalım. Şimdi gelirvergisiistisna tutarı da burada arkadaşlar. Zaten bulduk. Aynı bu şekilde hesaplanıyor. Biz şu an asgari ücret üzerinden hesapladığımız için değişmeyecek. Ee, ben direkt bu meblağı buraya yazıyorum. Şeyde arkadaşlar bu da aynı şekilde zaten yirmi bin iki çarpı sıfır nokta sıfır dokuz yüz elli bir T L. Şimdi arkadaşlar çıkardığımız zaman sağlamasını yapmış olalım. Eksi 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 gelir vergisi eksi damga vergisi artı gelir vergisi istisna tutarı artı damga vergisi istisna tutarı kapattığımız zaman böyle yuvarlamamızı da yapalım. on yedi bin iki T L arkadaşlar asgari ücretimiz oldu. Gördüğünüz gibi tablomuza göre iki bin yirmi dört yılında brüt asgari, asgari ücret üzerinden çalışan kişinin alacağı brüt ücret yirmi bin iki T L. Bu kişinin eline geçecek net tutar on yedi bin iki T L'dir. Şimdi arkadaşlar bu tabloda ben iki türlü işlem yapmak istedim. Şimdi örneğin diyelim ki bu kişinin maaşı ilk dönem yirmi bin değildi de otuz bin T L'ydi brüt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz bin T L'ye aldığımız an bu kişinin gelir vergisi matrahı yirmi beş bin beş yüz oldu. Gelir vergisi yani bu kişiden kesilecek gelir vergisi üç bin sekiz yüz yirmi beş T L oldu. Damga vergisi de iki yüz yirmi yedi lira. E biz gelir vergisi istisna tutarlarını ayrı ayrı hesapladığımız için bunları çıkarıp bunları eklediğimiz zaman kişinin eline geçecek net ücret yirmi dört bin yüz kırk dokuz T L oldu. Şimdi ben en azından burada bunu da görmeniz adına öyle bir işlem yaptım. Tabii şimdi bu kişinin gelir vergisi matrahı arttığı için ilerleyen dönemde kişiden yapılan gelir vergisi kesintileri değişecektir. Ancak gelir vergisi istisna tutarları arkadaşlar yıl boyunca bu belirlenen tutarlar üzerinden, yani Ocak ayında işe giren bir kişinin gelir vergisi istisna tutarı asgari ücret de alsa üstü de alsa iki bin beş yüz elli nokta otuz T L'dir. Damga vergisi istisna tutarı yüz elli bir nokta seksen iki T L'dir. Temmuz ayına kadar aynı şekilde gelir vergisi istisna tutarı devam eder. Temmuz ayında üç bin nokta doksan bir T L gelir vergisi istisna tutarı. Ondan sonraki dönemde de yüzde yirmi gelir vergisine geçilecek ve üç bin dört yüz nokta kırk T L gelir vergisi istisna tutarı olacak. Brüt asgari ücret değişmeyeceği için yıl boyu damga vergisi istisna tutarı yüz elli bir nokta seksen iki T L olacaktır. Şimdi karışmaması adına şuraya tekrar yirmi bin sıfır iki T L'mizi yazalım arkadaşlar. iki T L önemli. Gördüğünüz gibi yıl boyu uygulanacak asgari ücret alan birisinin bordrosunu bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Ee, İnşallah fikir vermesi için kullanabilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle. Kanalımızı takip edip gönderilerimizi beğenerek bizlere destek olmaya devam edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.